Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun. Bugün bize gömme yapacağım arkadaşlar. Şimdi hamurunu yapıyorum. Hamuru için yarım paket yaş maya, iki tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Az önce bir tane eklemiştim. Şimdi bir tane daha tatlı kaşığıyla tuz alıyoruz. Evet, suyumuzu üç bardak suyumuzu ekledik. Ilık su arkadaşlar, su bardağıyla. yedi bardak böyle tam dolu tepeleme un kullandım. Şu şekil yavaş yavaş çırpıcımızla, hamur karıştırıcısıyla biraz karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu mayalayacağız. Bekleteceğiz. Yumuşak güzel bir hamur yapmamız gerekiyor. Yani ben çoğu zaman yumuşak hamurlar yapıyorum zaten. Kuru oldu mu yani o kadar güzel olmaz. Yumuşak hamur olursa daha güzel kabarır, daha güzel oluyor. Evet, hamurumuzu böyle biraz yoğurduktan sonra böyle elimize biraz yağ döküp hamurumuzu tekrar yoğuruyoruz. Şu şekil toparlıyoruz hamurumuzu güzel bir şekilde. Evet, hamurumuzu yaptım. Şimdi üzerini kapatacağım. Streçle ya da bir kapakla, ben böyle streç kullandım. Hamurumuz burada mayalansın. Biz de gömemizin içini hazırlayalım. Gömemizin içi için iki tane büyük soğan doğradım. Küçük biraz. Biraz sıvı yağ, biraz da tereyağı tenceremize aldık. Az bir şey de iç yağı ekledim arkadaşlar. Şöyle soğanımızı kavuruyoruz. Bir tabak da kuru çökelik kullandım. Dilerseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Kıymalı da çok güzel oluyor. Soğanla kıyma. O şekilde güzel oluyor. Ben bugün böyle yaptım.
Çökeliğimizi, pul biberimizi, iki tatlı kaşığı pul biberi ekledim. Bir de tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı malzememize. Evet, hamurumuz oldu. Güzel mayalanmış. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur olmuş. Hamurumuzu toparlıyoruz biraz unla. İkiye bölüyoruz. Çünkü ben iki tepsi yapacağım bunu. Mutlaka yapın arkadaşlar gömme. Yani güzel, ben börekten daha çok seviyorum gömmeyi. Yanında mutlaka ayran da olsun. Çok güzel oluyor. Rahat da oluyor. Hamuru hemen mayalayıp yapıyoruz. İki kat oluyor zaten. Arasına malzeme bırakıyoruz. Kimisi ceviz de bırakıyor. Ben çok sevmiyorum gömmede ceviz. Gömmede, içli köftede. Yani ben çok katmıyorum. Ne olsa. Ben kıymalı, peynirli, patatesli seviyorum yani. Ceviz katmasam yani benim için daha güzel oluyor. Cevizi tatlılarda daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumuzu ikiye bölmüştük. Bir daha böldük. Gördüğünüz gibi bir katını tepsimizin içine serdim. Malzememizin yarısını bu tepsimize, diğer yarısını da diğer tepsimize ayırdım. Şu şekil üstünü de kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olabilir, yorum yapabilirsiniz. Beni takip ederseniz, yorum yaparsanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu şekil diğer tepsimizi de yaptık. Tepsinin dibine ben hafif un serptim. Yağlamadım. Şu şekil kestim. Üzerine de yumurta sürmüyorum arkadaşlar. Gömmeye yumurta sevmiyorum.
İsterseniz kesmeden önce üzerine, yani ne sürüyorsanız artık, ben yoğurt, küncü, çörek otu, bir de susam. Biraz da yağ yoğurtun içine kattım. O şekil sürdüm. Güzel oluyor o şekil. Evet. Bir nevi börek gibi yani bu da. Ama bu daha güzel oluyor bence. Şu şekil yoğurdumuzu aldık. Bir iki kaşık. Üzerine sıvı yağ ekledik. Çörek otu ekledim. Küncü ilave ettim. Bir de susam arkadaşlar. İyicene şöyle kaşıkla çırpıyoruz. Karıştırıyoruz. Sütle de yapabilirsiniz. Üzerine, yani yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. Şu şekil her tarafına sürdük tepsilerimize. Evet, gömelerimiz çıktı. Çok güzel kızarmışlar. Çok da güzel olmuşlar. Şimdi servis tabağımıza alayım. Şu şekil bir tepsi aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz işte çok güzel olmuş. Mutlaka yanında ayran da olsun. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz bir dahaki videoda.